Bu hapishanenin tuhaf bir kuralı vardı. Eğer bir mahkum gardiyanı yenebilirse hemen serbest bırakılırdı. Ama başarısız olursa ömür boyu içeride kalmak zorundaydı. Yıllarca her gün mahkumlar gardiyana meydan okudu. Ama gardiyan hiç kaybetmemişti. Bir kez bile. İşleri kolaylaştırmak için gardiyan üç mahkumun birlikte kendisine karşı savaşmasına bile izin veriyordu. Yine de onları yenemediler. Gardiyanın dövüş yetenekleri olağanüstüydü. Üç kişilik takımlar bile her seferinde başarısız oldu. Bir gün doğudan bir adam geldi. Doğrudan ölüm hücresine atıldı. Kimse onun adını ya da suçunu bilmiyordu. Tek bilinen şey geldiğinden beri ne yemek yemiş ne de su içmiş olmasıydı. Ama açlık ya da susuzluk hissetmiyordu. Bir mahkum sordu, hiç yemiyor veya içmiyor musun? Hala nasıl hayattasın? O sakin bir şekilde cevapladı. Doğudan gelen güneşten yaşıyorum. Her gün sıkı çalışıyorum. Maskeli bir mahkum umursamıyor gibi görünüyordu. Ama beyaz saçlı yaşlı bir mahkum eğitimin kendisi için çok zor olduğunu düşündü. Usta, dedi, yarın farklı bir yöntem dene. Sağ kolum artık solumdan daha güçlü. Bir darbe daha alırsam doğrudan cennete gideceğim. Gördüğünüz gibi hücredeki üç mahkum birbirine zincirlenmişti. Maskeli adam şaşırdı. Çünkü ustanın eğitimi sayesinde hapishane duvarlarında çatlaklar oluşmaya başlamıştı. Zamanla maskeli adam da ondan Çin dövüş sanatlarını öğrenmeye başladı. Günler geçti, sonra aylar, sonra yıllar. Beyaz saçlı mahkum sonunda sessizleşti. Gardiyanlar onun cenazesi için geldiğinde yanlışlıkla ustanın zincirini de açtılar. Fırsatı gören maskeli adam öne fırladı. Birlikte kalan zincirleri kırdılar. Kaçmaya çalışırlarken gardiyan onları gördü. Ama panik yapmadı. Sadece şöyle dedi. Buradan beş yüz yıldır kimse kaçmadı. İçeri geri dönün. Ama dinlemediler. Tüm hapishane kapılarını açtılar. Her mahkumu serbest bıraktılar. Demir zincirleri kırdılar ve özgürlüğe doğru koştular. Tam çıkacakları sırada gardiyan ustanın zincirini yakaladı. Usta bunu başaramayacağından korktu. Hızla maskeli adama sihirli bir ejderha kolyesi verdi ve dedi ki, Çin'e git, kızımı bul. Ustanın yardımı sayesinde maskeli adam kaçtı. Ama şimdi usta gardiyanın karşısında tek başına duruyordu. Gardiyan dedi ki, bugünü bekliyordum. Şimdi gerçek rakibim olacaksın. Gurur duymalısın. Usta saldırdı. Gardiyan savundu ve karşılık verdi. Ustanın dövüşü de muhteşemdi. Gardiyanla her darbeyi eşit şekilde karşılıyordu. Gardiyan daha fazla kaçışı önlemek için beline bir zincir bağladı. Dövüş giderek yoğunlaştı. Bir süre sonra gardiyan ustanın en güçlü rakibi olduğunu kabul etti. Şimdi ciddileşti ve silahlarını çıkardı. Usta bir miğfer almak için hamle yaptı ama gardiyan bağırdı. O miğfere dokunma. Burası Büyük İskender'in kalesi ve o miğfer bir Türk sultanına ait. Usta sonra şok edici bir şey ortaya çıkardı. Gardiyanın tüm değerli eşyaları sahteydi. Usta olmasaydı gardiyan asla bunu fark edemezdi. Silahsız olarak dövüşmeye devam ettiler. Uzun ve yorucu bir mücadelenin ardından usta nihayet yorgunluktan yere yığıldı. Gardiyan zinciri kısalttı ve bu sefer ustanın ayaklarını da bağladı. Bu arada maskeli adam nihayet Çin'e ulaştı. Ama orada gördükleri onu şoke etti. Ustanın kızı göründüğü gibi değildi. Aslında insanlara hükmeden bir büyücüydü. Gücünü daha da artırmak ve dünyayı ele geçirmek istiyordu. Ve şimdi tek ihtiyacı olan şey o sihirli ejderha kolyesiydi. O zaman söyleyin arkadaşlar, hiç